Selam, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Biz köyüme geldik.
Evet, köye geldik.
Evet, benim köyüme geldik tekrar.
Şu an arkamızdaki Masataka'nın evi.
Evet. Daha önceden benim Masataka'nın köy diye videoda göstermiştim.
Evet.
Evet. Bugün ne yapacağız?
Bugün daha çevreyi dolaşacağız. Bakalım neler var.
Aynen öyle. Evet.
Beraber keşfedelim.
Yani benim köy turu.
Köy turu.
Köy turu yapacağım.
<laughs>
<laughs> Evet. Bakmak ister misiniz? Evet. Japonya'nın tam köy yani. Köy, kasaba, benim çocukluğumda oynadığım yerler, deniz tarafı ya da daha neler neler var.
Evet.
Evet. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Wow, harika burası. Hadi girelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Nerede durabiliyoruz? Bayıldım. Çok güzel. Sapsarı her yer. Evet, tarlanın başına geldik.
Evet.
Şimdi buradan gireceğiz.
Burası labirent yapılmış burası.
Evet, start yazıyor.
Evet.
Stato.
Evet.
İçeriden gireceğiz, geçeceğiz. İnsanlar geçiyor zaten gördüğünüz gibi.
Oo.
<gasps> Hadi içine girelim tarlanın.
Hadi girelim. Hadi girelim. Oo, sarı rengi deniz. İyi ne kore. Wow.
Çok güzel. Bayıldım buraya.
<laughs> Uzaktan gördüğü sarı tarlası buymuş. Wow, kore iyi na. Ya arkadaşlar bahar geldi ya bahar. Bugün 17 derece mi 18 derece mi? Are? Canım neredesin ya?
Koç bacanay.
Are? Ay 行き止まりだ。こっちも行き止まりだ。
Yolu bulamıyoruz. <laughs>
こっちほら、こっちじゃない。
Yolu bulamıyoruz. Şuradan şuradan. Koç çıkara. Sağdan sağdan. <laughs> Labirent. Labirent var. <laughs> Ya çok güzel değil mi? Anlatamam size ben buradaki böyle şu anki serin serin rüzgar var. Güneş çok sıcak. Tam bir bahar. Her yer sapsarı. Ay Allah'ım, cennette gibiyim. Aşkım sen ne hissediyorsun?
Ne?
Sen ne hissediyorsun?
Evet, köy mü güzel? Köy mü güzel?
Köy gerçekten çok güzel ya.
こっちは。
Canım köy mü güzel? Evet.
お父さん、お父さん、お父さん。
Hay hay hay.
あっちはゴールよ。
Ayrı düştük. Ben buradaki labirentteyim. O karşıdaki labirentten gidiyor.
Biz ayrıldık canım. Sen neredesin?
Ben buradayım. Sen Emir Cage nerede?
Ah, arkamızda.
Hah, Emir Cage de orada. <laughs> Kafası.
Jump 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 hay. Buradayım. Buradayım.
<laughs> Geliyorum yanınıza.
Hadi gel.
Tamam.
Keiji koşarak bitişe gidiyor. <laughs> Bitti. Goru. Evet, şimdi köyün deniz kenarına doğru gidiyoruz. Değil mi aşkım?
Evet. Hemen okyanus yanında var.
Evet. Ay şu güzelliğe, şu renge bakar mısınız? Evet, şu taş patikanın arka tarafı deniz.
Evet, denize geldik.
Evet.
Büyük okyanus. Ve burası aslında çok çok meşhur sörfçülerin beach. Beach'inin Türkçesi çıkmadı. Neydi ya? Nandake neydi canım?
Plaj.
Plaj, plaj evet. Plaj. Evet. Şu an yok ama aslında çok meşhur. Oh. Çocukken ne güzel oynadım ya yazın. Arkadaşlarımla gelip burada yüzdüm. Karadeniz'in deniz dalgasından daha yüksek bence. Sence?
Çok dalgalı.
Çok dalgalı. Ama yüzüyorduk burada.
なんか遅いな。
<laughs> Oo geldi. Bayağı geldi. Oo bayağı geldi ya bu kez.
Evet ya.
Çok büyük geldi.
Ya nasıl güzel. Su doldurmuşlar bu pirinç tarlası arkadaşlar. Çok güzel değil mi manzara?
Buraya da su dökecek.
Buraya da su dolduracak. Bu da pirinç tarlası ve buralar böyle parlayacak. Her yer su dolacak.
Evet, bunlar hep pirinç tarlası. Yakında buraya pirinçler ekilecek. Göl değil yani. Bunların hepsi tarla.
Bunların hepsi göl.
Tarla.
Göl.
<laughs> Tarla.
Göl.
<laughs> Emir Keiji göl diyorsa göldür.
Evet, bir şey ekmeden tarla olduğunu nereden biliyor değil mi?
Değil mi?
Doğru söylüyorsun Keiji.
<laughs>
<laughs>
Burası da.
Bak tam köy yollar bak. Tarlalar şey hazırlıyorlar. Teyze bak.
Evet ya, çok güzel. Japonya'yı yani ben böyle çok seviyorum Japonya'yı.
Tam köy evi.
Evet. Japonya'yı gezeceksen böyle köylerini gezeceksin ya. Şehir bir iki gün yeter yani.
Canım köyüm ya.
Köyler harika ya. Bakar mısınız? Evet, son durağımıza doğru gidiyoruz.
Yani bu şehrin en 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 meşhur festivalin yeri.
Evet. Etkinlik alanı.
Etkinlik alanı aynı.
Evet.
Tabii ki de şu an yok ama yazın burada güzel bir etkinlik var.
Evet, ben gelmiştim, bir kere katıldım.
Evet arkadaşlar. Burası benim yaşadığım bu şehrin en meşhur bir festivalin olduğu yer.
Evet, festival alanı.
Festival alanı şehrin.
Minamisoma'nın en meşhur festivalinin alanı burası.
Yani ismi Soma Nomaoi Matsuri. Yani Soma Nomaoi Festivali.
Evet.
Aslında şöyle diyor, 1000 senedir devam ediyor diyor bu tarihine göre. O biraz ileride müze bile var.
Oo. Oo, müzeye de bakarız.
Yani ne yapıyor burada? Yazın işte genel olarak Temmuz ayının son haftalarında burada bir sürü böyle atlar ve eski zırh giymiş samurayların.
Evet, atlı samuraylar.
Onlar atlı samuraylar, evet. Onlar yarışı yapıyor burada.
Evet, yani cirit benzeri bir oyun oynuyorlar açıkçası.
Çok güzel.
Bizdeki cirite benziyor. Ciriti bilenler vardır.
Çocukluktan beri o yani festivale katılıyordum ben. Tabii yetişkin olmadığım için hiç böyle ata binmedim ama gene de böyle buraya gelene kadar bazı bölgelerden böyle sıra oluşup yürüyerek geliyor. Yani o sıraya ben katıldım.
Ya çok güzel ya. Yani benim samuray olmanın sebebi yani küçüklükten böyle bir festival görünce tabii ki yani o benim samuray olduğu sebebinin kaynağı burası yani.
Evet.
Evet. Yazın burada bir sürü seyircileri oturacak.
Evet ya. Burası ne kadar doğal, görüyor musunuz arkadaşlar? Çimlere, toprağa oturuyorsunuz yani. Burası hep böyle yukarıya kadar çıkıyor. Oturma alanı. Ağaçlar bile duruyor gördüğünüz gibi, hiç sökülmemiş yerinden. Burası seyirci alanı, böyle herkes oturuyor ve gerçekten bu kadar kalabalık oluyordu. Ben geldim, katıldım, çok kalabalıktı. Ondan sonra işte yemek standları kuruluyor. Kakigori vardı.
Bu <laughs> buz ne?
Japonya'nın buzlu buzlu tatlısı.
Ha. Ya çok güzel ya.
Kakigori vardı.
Vay be.
Çok güzeldi gerçekten. Ve bu atlar buraya gelirken işte eşimin dediği gibi işte böyle geçiş töreni gibi bir şey oluyor.
Güzel köy.
Büyük caddeden geçiyor atlar. Ben onu da izledim.
Evet. Evet. Evet ya. Her sene merakıyla bekliyordum ben. Aa ne güzel canım köyüm. Evet, yukarı çıkarım. Yukarıdan görünce manzara daha güzel. Ne topluyorsun sen de? Kozarak mıydı?
Evet, çok güzel.
Çam kozarağı. Evet. Ve şimdi manzara böyle. Hı? Nani nani keiji doshita no? Buradan böyle bir sürü atlar yarışı yapıyor. Şöyle. Bu bir. İkinci yarışı ise bu yeşil yerlere böyle bir sürü atları toplayıp böyle havai fişeği atıyor. İşte o havai fişeğinden inen paraşütten inen şeyi onu kazanmak için birisi böyle atlar sıkışıp sıkışıp yarış yapıyor ve kazanana el aranı şuradan yukarı çıkıp böyle ondan sonra en yukarıda böyle buranın sahibi gibi, yani başı samuray komutan gibi biri bekliyor ve oradan işte kazandığı paraşütünü o hediye ödülü verip de hediye verip de ödülü alıyor. Yani ciddi ciddi samuray kıyafetiyle, zırhıyla bu şehri dolaşıyor ve en son burada yarış yapıyor. Gerçekten bu küçüklükten beri o festivali içinde yaşıyordum. Yani çok coşkulu havayla. Yani o günler harika. Harika festivaller var. Gerçekten böyle 1000 senedir devam ediyor diyor. Buranın tarihine göre. Gerçekten meşhur yani bu Fukushima bölgesinin meşhur festivallerin bir tanesi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda da size Masataka'nın köyündeki güzel, meşhur yerleri göstermeye çalıştık.
Ya ne güzel gerçekten.
Biz çok keyif aldık gezerken.
Geldikçe rahatlanıyorum ben de.
Evet, çok güzel gerçekten.
Ha. Güzel köyüm var.
Mevsim de tam bahar, her yer yemyeşil, harika.
Ha.
Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bizi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen.
Abone olmayı, arkadaşlara paylaşmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.